Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden işinize çok yarayacağını düşündüğüm bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bu oyuna yeni bir mod olan şehir talanı eklendi arkadaşlar. Bu şehir talanında çılgın on altıya çok basit bir taktik mi dersiniz, bug mı dersiniz, yoksa başka bir şey mi dersiniz bilmiyorum ama az sonra göstereceğim olayla abi çılgın on altıya gelmeniz çok çok basit arkadaşlar. Hemen şimdi videoyu geçelim ama bu videoya sizlerden en az bir on bin like ve hala kanala abone değilseniz de altı yüz bin yılında destek olabilmek için kanala abone olmanızı bekliyorum diyeyim, hemen videoyu geçelim. Arkadaşlar öncelikle videoyu Enessi Y T'den aldım. Aslında ben de yapacaktım ama abi gerçekten zor geldi bana yapmak ama çok basit arkadaşlar. Mantığını kavradığınızda sizler de çok basit yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar robotta bir bug var. İşte e, bir iki üç saniyeliğine map'te yani siz bir yere sıkıştırmaya çalışsanız da sıkıştırmaya çalışmasanız da sabah benim de başıma geldi işte. Belli bir yerde iki üç saniye bug'da kalıyor. Olayımız bu değil kesinlikle arkadaşlar. Çok çok daha e, net bir olay. Yani bunu yaparsanız kesinlikle çılgın on altıya gelip onu da bitiriyorsunuz yani. Öyle bir bug. Dediğim gibi ben de yapacaktım ama zoruma geldi abi. O yüzden sizlere şimdi Enes'in yaptığı kayıttan izleteceğim çılgın on altıya gelme bug'ını. Biraz ses mi açsam lan? Aynen, sesi açayım. Arkadaşlar olayımız şu. Sonuna kadar izlerseniz falan filan demiş. Arkadaşlar öncelikle çılgın üç ya da çılgın dörde kadar bir takımınızla gelmeniz lazım. Burada da olayı size söyleyeyim. Ee, çılgın üç ya da çılgın dörde de benim dün attığım videodaki kadroyla çok rahatlıkla gelebilirsiniz. Neydi o abi? Pam, sekiz bit ve Colt'la arkadaşlar çılgın üçe kadar çok rahatlıkla gelebilirsiniz. Çılgın üç veya çılgın dörtten sonra arkadaşlar ya bir tane max bonus olması lazım. Yani max bo olması lazım ve bu bonun da e, şu hani e, ayı kapanı yıldız gücüsü olması lazım. Yani max bo artı ayı kapanı yıldız gücü olması lazım abi e, sonrasında. Ve random tıkladığınızda arkadaşlar az sonra olacakları göreceksiniz. Sizin soracaklarınızı önceden tahmin ettiğim için video içerisinde her sorunuza neredeyse cevap vermiş olacağım. Yine anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Orada da sizlerin anlamadığınız yerleri de e, dile getiririm arkadaşlar. Vallahi bir hatta on beş yirmi bin like gelirse arkadaşlar net söyleyeyim ben de yaparım, çılgın on altıya gelirim ama ya basit bir şey, aşırı basit bir şey. Çünkü sadece Enes değil, canlı yayında e, gelenler biliyor arkadaşlar dün canlı yayına. Orada da birkaç tane daha arkadaşımızın izlediğimizde tekrarlarını, onlar da çılgın on altıyı bu taktikte çok basit bir şekilde geldiler. Taktik mi bug mı bilmiyorum ama bence bug, onu da söyleyeyim çünkü nedenini de az sonra göreceksiniz. Ayrıca de bugün öğlen üçte Nonolive'de canlı yayındayım. Videonun açıklama yorumlar kısmında canlı yayın sayfamın linki var. Mutlaka tıklayıp yayına gelmeyi unutmayın. Destek vermeyi unutmayın abi. otuz bin yolunda sizlerin desteğine ihtiyacım var. Mutlaka gelip destekleyin beni diyeyim. Şimdi arkadaşlar çılgın burada kaç bu bilmiyorum ama çılgın üç, dört, beş falan filan herhalde. Burası neresi bilmiyorum. Ama taktik ulan bu mu diyeceksiniz. Taktik veya bug arkadaşlar burası değil. Bekleyin. Sakin olun. Burada sadece random bir şekilde girmiş kardeşimiz Enes. Enes'in de bu arada arkadaşlar YouTube kanalının linkini açıklama kısmına koyacağım. Ondan da bana, e, benden de ona selam söylemeyi unutmayın. Burada arkadaşlar random bir şekilde çılgın artık burası kaçsa ona girmiş abi. Ama bundan sonrası mühim olan arkadaşlar. Mühim olanı bundan sonrası. Az sonra size bütün detaylarını anlatacağım.
Dediğim gibi bu e, bug veya taktik diyebilirsiniz artık buna dediğim gibi. E, bu olay için arkadaşlar tek yapmanız gereken max bir boya sahip olmanız. Onun da ayı kapan yıldız gücüne sahip olması. Yani o mayını bıraktığında patlayınca mayını e, donduruyor ya arkadaşlar. İşte ona sahip olmanız. Başka da hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ve çılgın üç ya da dörde kadar da e, takımınızla beraber basit bir şekilde gelebilmek için de benim verdiğim kadroyla gelebilirsiniz. Çılgın üç veya çılgın dörtten sonra da ne yapmanız gerektiğini az sonra şimdi detaylı bir şekilde açıklayacağım. Evet, şu an geçtiler abi basit bir şekilde. Gördüğünüz gibi e, Enes diğer arkadaşları geçti ve arkadaşlar olay burası. Çılgın on altı full gameplay. Arkadaşlar şimdi çılgın on altıyı izleteceğim ama dikkatinizi bir şey çektim abi, bak şimdi. Dikkatinizi mutlaka, muhtemelen çeken bir şey var abi. Hatta size şöyle göstereyim. Ee, bir saniye. Bir saniye, evet. Şu an aşağıda görüyorsunuz arkadaşlar. Enes'te ve diğer e, random girdiği takım arkadaşlarının hepsinde de arkadaşlar Bo var. Peki diyeceksiniz üç tane Bo nasıl tutturulacak, bu imkansız filan filan. Şimdi arkadaşlar olayı söylüyorum. Asıl başta söylediğim şey vardı yani çılgın üç veya çılgın dörde kadar normal benim bahsettiğim o kadroyla gelebilirsin. İşte Pam, sekiz bit ve e, Colt'la birlikte. Çılgın üçe dörde geldiğinizde arkadaşlar artık max bonus lazım dedim ya, ayı kapanı olan max bonus. Ayı kapanını alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bonusu alıyorsunuz ve random bir şekilde giriyorsunuz. Ve deneyin arkadaşlar, çılgın üç veya çılgın dörtten sonra random bir şekilde girdiğinizde bu olayı özellikle yabancılardan bir e, YouTuber dile getirmiş. Türkiye'de yapan yok arkadaşlar. E, Türkiye'de de ben e, size duyuruyorum bu bug'ı, bu taktiği. Yabancılarda özellikle çok popüler olduğu için bu son e, bir gündür falan bu bug. E, şu an herkes arkadaşlar Bo ile birlikte giriyor çılgın üç, çılgın dörtten sonra ve hepsinde de ayı kapanı yıldız gücü oluyor. Yani sizin arkadaşlar şöyle bir olay var. E, girdiğinizde üç tane boya çılgın üç veya çılgın dörtten sonra mücadeleye girdiğinizde üç tane bo'nun yanında gelme ihtimali arkadaşlar, yanınıza gelme ihtimali yüzde doksan beş doksan altı falan yani. Bir ihtimal belki iki bo kalıyorsunuz, bir tane yanınıza başka birisi geliyor. Zaten beleş olduğu için arkadaşlar o yanındaki başka birisi geldiği zaman direktmen zaten bo'lar intihar ediyor. Haliyle sıfırdan girmiş oluyorsunuz. Yani pek de fazla zaman kaybetmeden ilerleyebiliyorsunuz. Eğer ki bo üç bo olmazsanız da hemen ölün. Yandaki zaten olayı anlayacaktır bir yerden sonra. Zaten sizi iki bo, iki bo illaki ölüyor abi. Ondan sonra yandaki de olayı anlayınca o da kendi zaten dayanamıyor ve o da ölüyor. Yani bir sonrakine bastığınızda yani iki maçtan birinde yüzde yüz diyebilirim artık bunu size. üç tane bo gelme ihtimaliniz var. Ve bo gelince de arkadaşlar hepsinde de yıldız gücü olacağı için abi olayımız bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Bu bir bug mı değil mi? Bence bu bir bug. Neden bug arkadaşlar? Hem üç tane bo ile birlikte girmiş oluyorsunuz ve bunu herkes bildiği için de artık üç tane bo ile birlikte basit bir şekilde girilebiliyor. Yani bunun ihtimali yüzde doksan beş, yüzde doksan altı dediğim gibi. Hatta iki üç maçta bir üç tane bo gelme ihtimali de yüzde yüz, yani böyle yüksek bir rakam. Ve bu şekilde arkadaşlar boss'u sürekli dondurarak rahatlıkla çılgın on altıya kadar gelebiliyorsunuz ve çılgın on altıda geçiyorsunuz. Bu arada Enes'ten tam kaydı atmasını istemedim. Enes tam kaydı da atabilirdi. Sizlere öyle de gösterebilirdim ama gerek yok. Yani e, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Çılgın dörtten sonra beşten sonra Enes'e sürekli üç bo, üç bo, üç bo, üç bo şeklinde geliyor çılgın on altıya kadar. Onu söyleyeyim. Ve bu şekilde arkadaşlar yaratığımızı, canavarımızı, Boss'umuzu dondurarak abi, sürekli dondurarak üç tane boyla birlikte basit bir şekilde alabiliyorsunuz abi. Hiçbir yere hasar bile veremiyor. Bakın sürekli donuyor. Peki deliye döndükten sonra ne olacak? Az sonra onu da göreceksiniz. Deliye döndüğünde sadece kırmızılaşacak. Yine olduğu yerde kalacak. Hiçbir yere hareket edemeyecek abi. Şu an üç tane Bo'nun sürekli abi ulti bastığını düşünün. Aynı zamanda aksesuarları da var abi üç Bo'nun. Zaten dediğim gibi hani yukarılarda olunca çılgın on altıda falan gelince sizde aksesuar olmasa bile veya sizde ayı kapan olmasa bile bir boyla girer, girerseniz arkadaşlar üç tane boya, yani daha doğrusu yanınızda iki tane boya gelme ihtimaliniz çok fazla. Belki ee, farklı bir karakterle bile çılgın dörtten sonra, gerçi boğalar sizi satacaktır abi. Muhtemelen boğaya sahip olmanız lazım. Dediğim gibi bu bug için tek yapmanız gereken e, ayı kapanı olan bir boğaya sahip olmanız ya da aksesuar olan bir boğaya. Ayı kapanı da belki şart olmayabilir çünkü o seviyelerde yanınıza iki tane daha böyle ayı kapanı olan bir boğa gelirse arkadaşlar maçı satmayacaktır diye düşünüyorum. Sizin aksesuarınızdan faydalanır. Yani ya aksesuarınız olsun ya da ayı kapanı yıldız gücünüz olsun. İkisinden biri varsa abi çılgın on altıya kadar çok rahatlıkla bu bug gibi taktikler artık bug'la gelebilirsiniz arkadaşlar. Boss deliye döndü, bakın yine olduğu yerde kalıyor. Dedim ki ben de deneyecektim ama arkadaşlar hazır böyle bir yapılmış bir video var. Dedim bunun üzerine yorumlayıp şey yapayım. Yani siz illa da gel derseniz arkadaşlar ona da geliriz. Sıkıntı yok yani, basit bir şey dediğim gibi. Canlı yayında da gelenler bilecektir. Bir iki kişinin daha böyle çılgın on altıya çok basit bir şekilde geldiğini izledik biz. Ve olay bu şekilde abi. Yani basit arkadaşlar ya. Gerçekten ilginç ve basit. Ve ben bunu e, çılgında deneyeceğim abi. Bakalım az sonra çılgında ben boyla girdiğimde yanıma boğalar da gelecek mi? Bundan sonra deneyeceğim. Ve bu şekilde çılgın on altı bitiyor. Bakın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bence gayet iyi, easy bir bug. Bu arada e, bu bug'ı da muhtemelen yakın bir zamanda düzeltirler. Çünkü bu şekilde çok kolay e, geliyorlar abi çılgın on altıya ve çılgın on altıda kolay bitiyor. Muhtemelen Supercell'ciğimiz bunu da e, bir sonraki şehir talanı modunda düzeltecektir. Ne yapar ne eder bir şekilde düzeltir diye düşünüyorum ben abi. Yani çünkü böyle çok basit bitiyor yani. Böyle olmaz kardeşim bu iş. Yani bu arada bu şey videolarını izlemişsinizdir muhtemelen arkadaşlar. Yani robot bir yere sıkışıyor falan arkadaşlar. O abi e, normal oyunda da başıma geldi benim. Zaten dünkü video izleyenler biliyor. E, normal arkadaşlar hiçbir sıkıştırmama gerek kalmadan robot kendi bug'a girmiş. Hatta yorumları da yazdınız. Yani o e, sistemsel bir sıkıntı muhtemelen. Onu düzeltirler ama bunu düzeltebileceklerini pek zannetmiyorum ama düzeltmeleri de gerekiyor yani. Bu yoksa herkes çılgın on altıya basitçe gelebilir. Ama dediğim gibi o iki üç saniye süren pek de işinize yaramayacak. Hatta hiç işinize yaramayacak bir bug. Ama böyle bu şekilde çok rahatlıkla abi dediğim gibi yüksekte e, çılgın on altıya gelebilirsiniz. Ben şimdi arkadaşlar gireceğim. Süper şehir saldırısına. Çılgın ikideydim. Bakalım Bo gelecek mi? Çılgın ikide muhtemelen gelmez ama arkadaşlar çılgın üç veya dörtten sonra sürekli Bo geleceğine emin olabilirsiniz ama ben bir de video içerisinde burada deneyeceğim. Bakalım. Ben en az iki Bo'ya geliriz diye denk düşüyorum. Yani diye düşünüyorum. Belki de gelmeyiz ya. Bilmiyorum abi. Hele bu saatte gecenin dördü falan. Gelir miyiz bakalım. Ama daha ben çılgın ikideyim. Gelmem ihtimalim var, evet. iki tane Bo'ya denk düştük arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani çok yüksek bir ihtimal ama bak çılgın ikide bile, daha çılgın ikiye yeni gelmişim arkadaşlar. Çılgın ikide bile abi gördüğünüz gibi iki tane boya denk geliyorsunuz. Yani artık siz düşünün gerisini.
Anladınız mı olayı yani? Gerisini siz düşünün. üç tane boya bile az kalsın denk gelebilirdik yani. Aa, ben yanlışlıkla yanlış yıldız gücünü seçtim bu arada, özür diliyorum. Özür. Ya yanlış yıldız gücünü seçtim ya. Arkadaşlar hiç hatırlatmıyorsunuz ya. Vallahi yanlış yıldız gücünü seçtim. Neyse sıkıntı yok ya. Adamın yıldız gücü bile bence dondurmaya yeter baba diye düşünüyorum ben. Yani biz şu an yanlış girdik eyvallah ama yapacak da bir şey yok pek ya, ne yapalım. Evet gördünüz arkadaşlar, yani iki tane boya çılgın ikide bile rast gelebiliyorsunuz. Ben hemen bitirdim çünkü yanlış yıldız gücünü seçmişim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu burada noktalandırıyorum. Çılgın ikide yanıma boy geldiğini de gördünüz. Yani yüksek çılgın ikide bile yani yanıma boy geliyorsa arkadaşlar, çılgın üç çılgın dört seviyesinden sonra yani çok yüksek rakamlarda üç tane bo düşme ihtimali çok yüksek dediğim gibi. Umarım da bu bug işinize yarar arkadaşlar. İşinize yarar veya yaramaz, yarayacağını düşünüyorum ben. O yüzden bir like atmayı e, unutmayın arkadaşlar ve kanala abone değilseniz abone olup ya bugün öğlen üçte açacağım yayına da mutlaka katılmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ben Deniz Efe'nin videonun sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.